Kulaklarımın arkasına su değdi mi acaba ya? Enseyi... Enseyi ıslattım mı ben ya? Ben en iyisi sağlam bir gusül alayım. Aa, aa, dur bir dakika ya. Sakallarımın arasına su değdi mi acaba? Sakallarımın arasına su gitti mi? Gitmedi mi? Da ben bir gusül tazeleyeyim en iyisi. Üç mü kıldım, dört mü kıldım? Üç mü, dört mü? Dörttür ya. Ya üç kıldıysam? Üç müydü, dört müydü ya? Üç, dört, beş, beş olmaz, beş namaz mı var? Üç mü, dört mü, üç mü, dört mü? Üç, beş, iki, dört, üç, üç. Üçüncü ayakta Ganyan'ı kim aldı bu hafta ya? Üçüncü ayakta. Aslında Gülbatu alırdı ya. Yani yaklaştı baya. İkinci sırada yaklaştı, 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 yaklaştı. Ayrıl da gel oğlum be. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne, ne oluyor bana ya? Namaz mı kılıyorum? Film mi seyrediyorum? Nasıl, nasıl bir namaz kılıyorum ben ya? Böyle kılacağıma hiç kılmayayım daha iyi. Allah bu namazı hayatta kabul etmez. Şu videoyu da izleyeyim, yatsıyı kılarım Allah'ın izniyle. Pilot kalemle ateizmi çökerten şakirt. Bu ne ya? Konuşurken sümküren çocuk. Hay demedi diye Justin Bieber'a küsen kedi. Bonsai'ye ekmek banan çocuk. Hmm, çok uykum geldi ya. Yatsıyı da kılmadık. En iyisi bir gece teheccüde kalkayım ben. Teheccüde beraber yatsıyı kılarım. Ayça yirmi iki oturum açtı. Vay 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 vay.
Evet arkadaşlar, şeytan genelde hepimize aynı sözleri fısıldıyor. Üç demeyeyim, dört demeyeyim, üç demeyeyim, dört demeyeyim, abdestim oldu mu? Bazen böyle arkadaşlar arasında muhabbet ederken diyorum ki ya şeytan hepimize bakın aynı vesveseleri veriyor. Ya diyorum şeytan ya kendini hiç mi geliştiremedin, hiç mi orijinal bir şeyin yok? Yıllardır aynı vesvese. Üç demeyeyim, dört demeyeyim, üç demeyeyim, dört demeyeyim. Muhakkak siz de bu tarz vesveselere giriftar oluyorsunuzdur. Bediüzzaman Hazretleri bu konuda bir risalesinde bir ifadede bulunuyor. Onu okumak istiyorum. Yani nedir bu vesvese? Üç müsün, dört müsün? İşte Allah var mı, yok mu? Şeytan sürekli ne yapıyor? Üflüyor. Aslında çaresi, çözümü çok kolay ve basit. Ben kısa bir bölümünü okumak istiyorum. Vesvese nedir arkadaşlar ve nasıl çözülür? Ehemmiyet verdikçe, önem verdikçe şişer. Ehemmiyet vermezsen, önem vermezsen söner. Ona büyük nazarıyla baksan vesveseye büyür, küçük görsen küçülür. Korksan hasta eder, havf etmez, korkmazsan hafif olur, mahfi kalır. İşte çözüm aslında bu kadar basit ve net. Evet, şeytanın insana vermiş olduğu vesveseler genelde bu tarzda oluyor. Belki video izlerken aa aynısı bana oluyor, aynı vesveseler bana da geliyor dediniz. Belki biraz da canınız yandı, vesvese biraz canınızı yaktı ve sizi uğraştırdı. Ama size şöyle bir müjde de vermek istiyorum arkadaşlar. Hırsız boş eve girmez. Şeytan sizi boş bir ev olarak görmediği için sizinle uğraşıyor, size önem veriyor. Namazında, ibadetinde, takvanda bir insan olduğun için seni oyundan düşürmek istiyor. Namaz kılan kardeşim, sabret, sık dişini, ağır bir imtihana girdin ve çıkacaksın. Yoksa senin vesvese gelebilecek bir namazın bile yok mu kardeşim? Allah'a emanet ol. Teknik ekipten arkadaşlarım diyor ki, abi yeni çıkan videolardan arkadaşların haberdar olmaları için YouTube kanalına abone olmaları çok faydalı olacaktır. Şurada çıkan linke tıklayarak YouTube kanalına abone olabiliyorsunuz. Ayrıyeten YouTube'da video izliyorsanız videonun altında bir beğenme butonu var. Buna tıkladığınızda da video daha fazla insana erişiyormuş. Beğenmiyorsanız da bir de beğenmeme butonu var. Onu da tıklayabilirsiniz. Allah'a emanet olun.